Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. Bugünkü videomuz şöyle bir e, köy hayatında böyle bir muhabbet, konuşma, dolaşma olacak. Şöyle sizi gezdireceğim şimdi. Şimdi bak, bakın böyle böyle burada tavuklar falan var. Hatta koşturuyorlar şu an. Benden korktular herhalde. Aynen aynen benden korktular. Çok hızlı şekilde koşuyorlar çünkü. O yüzden böyle gezmek istedim sadece. Hmm, şöyle geziyoruz. Şöyle şöyle geziyoruz. Yani bu YouTube'daki ilk videom olacak böylece. Ee, şöyle aslında güneş böyle vurduğu için böyle döndüğüm zaman karanlık oluyor. Beni e, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani herhalde görüyorsunuzdur. Yani böyle dolaşıyoruz şu an. Bak burada bir tane tavuk var. Bir tane de horoz var. Onlar buluşmaya gelmiş herhalde. Aynen naz yapıyor. Aynen. Böyle. Kış. Kış. Ha. Ee, evet arkadaşlar. Yani bu köy hayatı böyle. Aslında güzel. Köy hayatı böyle. Ağaçlar var. Büyük. Gördüğünüz gibi. Şöyle bu da bizim evimiz. Şurada. Şurada, şurada bizim evimiz. Biz burada kalıyoruz. Burada da cemeller falan var böyle. Duvarlar falan. İşte betondan şöyle tavuklarımız var. Yine ağaçlar, yine evlerimiz var böyle ama genellikle ağaç var arkadaşlar. Köy hayatı güzel aslında. Köy hayatı güzel. Yani yaşamaya değer aslında ya. Güzel yer. Ya şehirde şimdi bir de şeyden kaçıyorum, gürültüden falan. O yüzden hiç de şey yapmıyor yani, değmez yani. Şehirde yaşamaya aslında çok da şey olmaz yani. Ama böyle nacizane böyle eviniz olsun köyde. Orada yaşayın yani, ne var hani. Yani böyle yeşillik yani, baksana ne güzel. Bakın böyle yeşillik. Ne güzel böyle. Yeşillik. Güzel yani. Her taraf yeşillik abi. Yani bu temiz hava, anladın mı? Yani bu bak bunlar hani bu bak bu pislik mesela at at pisliği var burada. Görüyorsunuz bilmiyorum ama şurada. Onlar bile hani çok böyle güzel yani, güzel bir şey var. Böyle yani onların kokusu bile, at pisliğinin kokusu bile güzel yani köyde yani. O yüzden yani ee, Aynen yani köy hayatı çok güzel. Bak burada ördeğimiz var mesela. Bak. <laughs> Bocu bocu bocu. Kaçıyor benden. Hayvanlar benden kaçıyor yani, bilmiyorum. Ben hayvanları çok seviyorum ama onlar benden hep kaçıyor, hep kaçıyor. Sürekli kaçıyorlar, sürekli kaçma peşindeler. O yüzden buradan da beni izleyen herkese e, çok e, selam gönderiyorum. Çok e, seviyorum sizleri. İyi ki varsınız diyorum. Her izleyen kimse. Yani e, nasıl söylesem, yani konumuz bugün köy videosuydu. Köy videosu şöyle dolaşmak aslında. Bu ağaçta ne diye sorarsanız, bu ağaçta ee, biz nasıl söyleyeyim? Biz Azerbaycanca buna e, Japon gozu diyoruz. Ama goz dediğiniz zaten ceviz. Japon cevizi bu. Bu farklı bir şey. Aslında bir tane olsa size göstersem onu da. Durun bir tane yerde falan. Olursa size gösteririm ben bunu. Ha bak şöyle bir şey. Misal bak şöyle bir şey. Tamam mı? Şöyle bir şey. Bakın. Bakın şöyle bir şey. Bu ceviz. Tamam mı? Bu ceviz. Bu ceviz. Bunun biraz şey olsaydı, yeşilimsi şey olsaydı ben size kabuğuyla gösterirdim onu. Çünkü kabuğuyla daha farklı. Aslında yaz aylarında yetişiyor da. Ağacın üstüne var da buralara düşmüş olabilir. Dur, şimdi size gösteririm ben. Muhakkak bir tane düşmüştür. O yüzden şöyle bakıyorum da yok, yerde de yok. Yerde de yok, yerde de yok. Yok abi yok. Yerde yok ki. Yok, yerde de yok. Yerde de yok. Böyle bu, bunu şöyle düşünün, tamam mı? Bunun bir de kabuğunu düşünün böyle. Üstünde böyle yeşil kabuk oluyor. O bu yetiştikçe, yani geliştikçe bu günden güne böyle patlıyor. Bunun zamanı var zaten. Bunun ucu patlıyor misal. Bu, bunun ucu böyle kabuğu patlıyor. Yeşil kabuk oluyor. Normal ceviz kabuğu, ceviz düşünün. Normal yediğimiz ceviz. Ama onun böyle şey gibi, e, Amerikan beyzbol, beyzbol topu var ya, Amerikan beyzbol topu. Onun gibi bir şey. Yeşil. Kabuğu çatlıyor. Tamam mı? Sonra böyle düşüyor ya da işte sirkeliyorlar filan ağacı. Ağaç çok büyük böyle. Bu arada bu bu gördüğünüz ağaç daha, yani bundan da büyük ağaçlar var. Çok büyük ağaçlar var. Gerçekten. Ama bu böyle yani bu bahçedeki normal sıradan bir ağaç. O yüzden o kadar da büyük değil aslında. Yani daha çok büyükleri var.
Yani sonradan e, aslında şimdi diyeceksiniz ki bu neyi arıyor? Ben hala o ceviz, cevizden bir tane arıyorum, hani yeşil olanı size göstereyim ama <coughs> eh, Allah'ım ya çok şükür. Ha, işte ondan yok çünkü yanlış yanlış demiyorsam bence onun ayı değil şu an. Yani şey değil, ee, nasıl söylesem, hmm, siz unuttum ya. Onun e, mevsimi bence değil ya da geçmiş mi? Bence mevsimi değil ya. Yanlış bilmiyorsam mevsimi değil. O yüzden e, yok, normalde yerde dolu oluyor. O yetiştikçe düşüyor. Yani şey oldukça, artık zamanı geçtikçe yere düşüyor, dökülüyor. Onu normalde insanlar ağaçtan topluyor ama normal çoğu yerde de yere dökülüyor. Yerden topluyorlar. O yüzden e, o yüzden böyle yani. Ya aslında bildiğiniz ceviz bu. Yani bunu böyle böyle uzun ince bir şekil. Üstünde de böyle şeyleri var. Siyah siyah benekleri var böyle normal. Buradan gözükmüyor. Çünkü lüks bir şeyle, kamerayla çekmediğim için siz göremiyorsunuz ama e, size ben yine bulduğum zaman bir video çekip atarım. Oradan izlersiniz. Bu ama bizim Azerbaycan'a olan has bir ceviz. Bu her yerde bulunmuyor. Yani bunu ancak Azerbaycan'da var. Burada yok yani. Yok yani, yok. O yüzden zor bulunan bir ceviz türü diyeceğim. Burada bir tane var misal. Kabuğuyla kurumuş bak. Bu kabuğu şöyle bu şekil oluyor. Tamam mı? Bak şöyle. Bak şöyle patlamış ya. Şöyle bak. Şöyle bakın. Patlamış. Ucu patlamış. Tamam mı? Şöyle ucu patlamış. Bu da kabuğu. Siyahlaşmış zaten. O kurumuş. O yüzden böyle oluyor yani. Asıl, asıl rengi bu böyle. Asıl böyle oluyor. Aslında bunu insanlar bırakmıyorlar böyle kurumayla falan. Böyle bir tane de buldum. Ha böyle bu bak bu yani misal buldum. Bak görüyor musunuz? Üstünde böyle siyah benekleri var misal, böyle siyah benekleri var. Ama çok güzel, çok böyle. Yani diyeceksiniz ki bunun tadı nasıl? Bunun tadı çok güzel abi. Bu acayip bir tadı var. Bunun bu tamam ceviz ama çok farklı bir tat da bu. Çok bir tat, farklı bir tadı var bunun. O yüzden yani nadir bulunan bir ceviz bu. Yani bu bu köy, bu kaldığım köye has bir ceviz. Yani bu kaldığım köye has bir ceviz bu. Çok has bir ceviz. Çok has bir ceviz. O yüzden çok da şey yapamıyorlar yani.
Ee, nasıl söylesem. Yani aslında pazardan falan aldığın zaman çok pahalı bu. Çok pahalıya satıyorlar bunu. O yüzden nadir bulunan bir ceviz sırasında bu. Böyle köy hayatımız da böyle yani. Ben burada kalıyorum. Şimdi yaşıyorum burada. Köyde kalıyorum. Şöyle göstereyim size. Güzel, her taraf böyle mükemmel. Ağaç. Güzel böyle. Yani çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel yani. Çok çok güzel. Burada da mesela aynı ağaçtan var bu arada. Şu ağaç. Kurumuş o ağaç. Burada. Bu bir zamanlar veriyordu. Yani bunda da şey yetişiyordu. Ceviz yetişiyordu böyle. Kuruduğu için artık vermiyor. Ama şu gördüğünüz ağaç veriyor. Hala veriyor. Hala vermeye devam ediyor. Hala vermeye devam ediyor. Hala vermeye devam ediyor. Orada mesela burada ee, yanlış demiyorsam aa, bir tane yumurta varmış lan. Tavuk burada yumurta yapmış. Bakın şurada, bak şurada. Şurada bakın. Bakın şurada yumurta yapmış tavuk. Bak şurada. Şurada yumurta yapmış. Ve ben de bunu şimdi alacağım. Bakayım başka var mı? Tavuktur bu çünkü belli etmez. Yapar eder bir yerde. O yüzden kontrol edelim buraları. Tavuklar burada sık sık şey yaptığı için. Şöyle organik tavuk yumurtamız bu arada. Aslında seviyorum ya ben böyle gizemli yerlerde, işte bu rastgele şu an buldum bunu bu arada. Rastgele buldum. Aslında tavukların yumurtlama yeri olduğu için sık burada yumurtlamıyorlar ama bu <laughs> olabiliyor arada bir böyle şöyle bir yumurta yani. Şöyle bir yumurta. Bu da tavuk yumurtası değil. Tavuk yumurtası değil. Ee, sebzi sebzi dediğimiz bir tavuk cinsi var böyle kuş. Onun yumurtası bu. Yüzde yüz onun yumurtası. Çünkü çok şey e, öyle nasıl desem çok böyle tırtıklı yani. Çok tırtıklı. Çok böyle yani Yani gördüğünüz gibi çok da güzel yumurta yani böyle şey bir şey ya. Böyle acayip bir yumurta şekli ya bu. Aynen. Çok değişik bir şey ya bu. Bak buralara bakmak lazım. Aslında bir tane şey olsaydı ben size gösterirdim bunu. Hangi tavuk? Hani tavuk çeşidi değil de o. O bir o bir çeşit kuş. Kuş yani diyorlar ona. Sebzevari diyoruz biz ona. Onun yumurtası bu. Bu onun yumurtası yani. Onun, onun, onun böyle yumurtası. Şöyle göstereyim size ben. Şöyle. Yani bu e, böyle yumurta ama normal tavuk yumurtası değil tabii ki. Aynen. Bu arada e, arkadaşlar hepinize e, teşekkürlerimi iletiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, eğer videom hoşunuza gittiyse, e, beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. E, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla. Hoşça kalın. İyi günler.